Şimdi arkadaşlar bu dil konusuyla ilgili olarak e, tecrübelerime istinaden açıklamalara devam ediyorum. Yani dil alanında birçok açıklamalarda bulunuluyor. Fakat e, bu açıklamalar eksik ve dolayısıyla e, birçok çevrede bu bilgi eksikliğinden kaynaklı sorunlar söz konusu olabiliyor. E, yani bu noktada açıklamalarımın e, bu çevreler açısından önemli olacağını düşünmekteyim ben. Şimdi arkadaşlar e, diğer bir konu bu dil alanında e, genel bilgi eksikliğinin olduğu alanlardan e, bir tanesi işte Hint-Avrupa dil grubuna mensup ülkelerdeki kişilerin dil itibariyle birbirini anladığı yönüyle detaylandırılmamış bir açıklama söz konusu. Yani şimdi arkadaşlar buradaki konu şu şekilde. Bu dil grubunun doğudaki temsilcileri, yani biliyorsunuz işte akla gelen en önemli temsilcileri Hindistan, İran gibi ülkeler. Yalnız bu ülkelerde alfabetik sistem itibariyle ele alındığında işte Sanskritçe, Arapça gibi sistemler ele alınıyor. E, bu yönüyle e, şuraya e, geleceğim. E, biz e, mesela işte Türkiye'de Latin alfabesini kullanıyoruz. Fakat e, bizde de e, Hint-Avrupa dil grubuna kıyaslandığında sintaks yönüyle bize ters e, gelen bir yapı e, sergiliyor. E, ana eğitim sürecinde bu temelde bir pratik edinmemiş, edinilmemiş ise e, bizde bu noktadan kaynaklı e, problem durumunu ifade etmemiz mümkün. E, şimdi buradan e, şuraya geleceğim. Hindistan, İran gibi ülkelerde ana eğitim sürecinde bu kez onlarda da alfabetik yapı itibariyle, yani işte Latin alfabe sistemini ifade etmek istiyorum. Bu temelde bir pratik edinmemişseniz bu yönüyle bir problemle karşı karşıya kalacaksınız. Yani evet, yani değerlendireceğiniz üzere bir Hindistan'daki, bir İran'daki kişinin genelleştirebileceğimiz üzere İngilizce yazılmış, işte bir Fransızca, bir İtalyanca yazılmış teksti anlaması bu yönüyle mümkün olmayacaktır. Yani onlarda da bu yönüyle problemler söz konusu. Yani bu konuyu vurgulamanın ben önemli olacağını düşündüm.